Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine Tunus işi bir model yapıyoruz arkadaşlar. Her zamanki gibi yine tasarım bir model. Daha önce eminim hiç görmemişsinizdir. Ve yine kolay bir model. Bundan çok güzel yelekler yapabilirsiniz büyükler için. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Ben Tunus işini çok seviyorum ve arkadaşlar uğraşırken birçok güzel model ortaya çıkıyor. Siz de seviyorsanız kanalımda kalıp bana destek verirseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Arkadaşlar ipim yine anti-pilling özelliği olan tüysüz iplerden. Bunlara uygun olarak da 3 numaralı Tunus tığı tercih ettim. İpinizin kalınlığına göre tığınızı ayarlayarak modelimizi yapabilirsiniz. Zincir çekerek başlıyoruz modelimizin yapımına. Modelimiz 3 ilmek üzerine kuruluyor arkadaşlar. Birer tane de kenar ilmeklerimiz olacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi yine minik bir anlatım yapıp sonrasında büyük parçamı hazırlıyorum. Şöyle zincirlerimi çektikten sonra ilmeklerimi toplamaya başlıyorum. Şöyle 3 tane bir örnek için bir tane kenar ilmeğimiz, yine 3 tane bir örnek için bu şekilde 3 3, en son yine bir tane ilmek toplayıp ilk sıramı yapıyorum. Bir kenar ilmeği 3 3 3 3 ve 1. Şimdi ilmeklerimizi geriye alıyorum. Şöyle bir sıra ördük. Şimdi bu sırada modelimizin yapımına başlıyoruz. Tığımdaki kenar ilmeğim, sıradaki ilmeği bir kez ördükten sonra tığımın ucunu doluyorum ve tekrar bir kez daha aynı yerden batarak örüyorum. Tekrar sıradakini örüyorum. Tığımın ucunu dolayıp aynı yerden batarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimize bu işlemi yaparak devam ediyoruz. İlk sıramız bu şekilde. Hafif hafif uzatıyoruz ilmeklerimizi.
Son ilmeğimi de örneğimi yaptıktan sonra kenar ilmeğimi tek olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi ilmeklerimizi geriye topluyoruz. Baştakini aldıktan sonra 3 3 şöyle arkadaşlar her ilmeğimizi geriye alıyoruz. Aralarda zincir falan çekmiyoruz. Sadece ilmeklerimizi normal tek ilmeği alır gibi geriye alıyoruz. Son bunu da aldıktan sonra son ilmeğimi de alıyorum. Burada şimdi krem rengi ipimizle devam ediyoruz. Krem rengi ipimizi son ilmeğime şöyle örerek bağlantı yapıyorum. Burada şimdi arkadaşlar şunu sıkmadan önce şu ilmeğimizin dibindeki boşluktan batıyorum. Şöyle bakın. Hemen şu fıstığımızın dibindeki boşluktan batıp bir ilmek çıkarıyorum. Şunu bir sıkıştırıyorum. Şimdi bu sırada krem rengi ipimizle model yapıyoruz. İpimi öne alıp şu 3 ilmeği tığıma geçiriyorum. Bakın ipimiz önde ve üçünü birlikte ters olarak örüyorum. Tekrar öne alıyorum ve ters olarak örüyorum. 3 fıstığı bu şekilde ters örgüyle ördükten sonra bir defada 3 ilmeğimizi çıkarıyoruz. Şimdi burada 2 tane ilmek çıkarıyoruz. Şurada görünen bakın 2 ilmeğimiz var. Bunlara tek tek batıyorum. Şöyle bir, şöyle 2 tane ilmeği çıkardım. Tekrar ipimi öne alıp 3 tane ters örüyorum. 1, 2 ve 3. Üçünü birlikte çıkarıyorum. Ve yine bu aradaki 2 ilmekten birer tane ilmek çıkarıyorum. Şöyle bir, şöyle iki. Sıra sonuna kadar bu şekilde aralardan 2 ilmek çıkarıp 3 ilmeğimizi ters örgüyle örerek Şöyle bir defada çıkarıp tek ilmeği düşürüyoruz. Sonrasında şuradan iki ilmek çıkarıp yine ilmek sayımız aynı sayıya geliyor arkadaşlar. 1, 2 ve 3. Son üçümüzü ördükten sonra yine üçünü birlikte çıkarıyorum. Ve yine şuradaki aradaki boşluktan bir ilmek çıkarıyorum. Bu aralarda iki ilmek, kıyıda tek ilmek ve kenar ilmeğimi tek olarak örüyorum. Şimdi ilmeklerimizi yine geriye topluyoruz. Burada renk geçişimizi, son ilmeğimizi tığımızda tutup koyu renk ipimizi bu sırada bu şekilde yapıyoruz. Kremi yaptığımız sırada böyle değil. Şimdi tekrar arkadaşlar şu ilk sırada yaptığımız işlemi yapıyoruz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Her ilmeğe böyle bir defa batıyorum, doluyorum, tekrar batıyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimize bu işlemi yaparak devam ediyoruz. Sonrasında yine ilmekleri üçlü üçlü toplayıp bir sonraki sırada yine 3 ilmeğimizi ters örüp arkadaşlar iki yanlardan ilmek çıkararak aynı bir önceki sırada yaptığımız gibi devam ediyoruz. Ben şöyle sıra sonuna kadar devam ettim. Bu sırayı bitirip tekrar şu krem olan yeri başlayıp sonrasında videomu sonlandırıyorum.
Son 3 ilmeği aldım. Bakın burada renk geçişimi kremle yapmıyorum. Kendi rengiyle. Sonrasında krem ipimi alıyorum. Ve şöyle ördükten sonra şu aradaki tek ilmeğimiz var. Ona battıktan sonra şu ipimi sıkıştırıp hemen 3 ilmeğimi ters örerek yeni bir modele başlıyorum. Tekrar üçünü birlikte alıyorum. Şuradaki yine bakın 2 ilmeğimiz var. Hemen kendi dibinde şöyle bir, şöyle iki. Bu şekilde modelimiz bu sırada yaptığımız gibi devam ediyor arkadaşlar. Bu da modelimin kamera arkasında hazırladığım parça. Gördüğünüz gibi son derece kolay ve yelekler için çok güzel olabilecek bir model arkadaşlar. Şöyle yakından baktığınız zaman ve yine düzgün bir model. Ben birçok tunus işinde arkadaşlar model çıkardığım zaman düzgün olmadığı zaman hatta vazgeçiyorum, yapmıyorum. Çünkü çok kıvrılma olan oluyor, yamulma olan oluyor. Ama böyle düzgün olduğu zaman da bakın şöyle modelimizin arka yüzü. Böylece videomun sonuna geldim. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.